Elaves'in benzerlerinden ayıran en önemli özellik ne?
Biz bu ekosistemde oyuncu olarak hassas yıllar için geliştirdiğimiz ekransız akıllı oyuncağımızı bir arayüz olarak kurguladık. Sunny ve ekransız akıllı bir oyuncak.
Hı hı.
O yüzden rakipleriyle karşılaştırdığımızdaki farkındalık gittikçe artıyor global olarak. Robotik yaklaşım, eğitimde teknoloji, yapay zeka gittikçe artıyor ve öğretmenlerin de ebeveynlerin de işlerini kolaylaştırabiliyor optimizasyon açısından. Fakat bunun güvenlik kaygısı yine global. Çocuklarının güvenliği global. O yüzden ekransız akıllı oyuncaklar hızla büyüyen bir pazar. Eğitim teknolojileri, bu erken çocukluk eğitimi de keşfedilmeyi bekleyen pazarların olduğu alan. Hatta 2030'da erken çocukluk eğitimi 467 milyar dolara pazar verisi olarak ulaşacak.
Ayşegül merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Sen de hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Bugün hem genç, başarılı kadın bir girişimci olarak seni tanımak hem de Elaves nasıl doğdu hikayesini dinlemek istiyoruz. Ayşegül kimdir? Elaves nasıl doğdu? Bize birazcık bahseder misin?
Tabii. Ben Ayşegül Erdemir, Elaves'in kurucusuyum. Elaves, erken gelişim yılları için ekransız ve yapay zeka destekli bir ekosistem aslında. Multidisipliner background'umu içeriyor. Erken gelişim yılları çok kıymetli. Ebeveynlerimiz de farkında aslında. Biz de her çocuğun hayatına temas edebilecek bireyler olarak da farkındayız. Ve literatür de beynin %90'ının gelişiminin gerçekleştiği bu yılların altını çiziyor. Bu nedenle biz Elaves'te erken gelişim yıllarındaki potansiyeli açığa çıkarmak, bunu da güvenli, ekransız bir teknolojiyle, kurduğumuz ekosistemle yapmak istediğimiz bir yerdeyiz.
Erken gelişim yılları savunucusu ne demek? Bunu biraz daha açabilir misin? Hem benim hem izleyiciler için.
<laughs> Tabii aslında anne veya baba olmasak da, ebeveyn olmasak da kendi kurduğumuz arkadaşlarımızın hayatındaki çocuklarda ya da bir amca, teyze olarak ya da bir birey olarak, rol model olarak her çocuğun hayatında bir etkimiz olabiliyor. Bir çocuğa temas edebiliyoruz. Beyin gelişimi için bütün dil gelişimi, soyut düşünce, gelecekteki davranışların temeli bu yıllarda oluyor. Saniyede 1 milyondan fazla nöral bağlantı gerçekleşiyor ve burada bir potansiyel var. Yani anne karnından başlayan bir beyin gelişimi, 6. ayda kulak gelişimi ve doğduğu anda aslında sünger gibi bir mekanizmadan bahsediyoruz. O nedenle öncelikle bu yıllar kıymetli. Bir çevreye maruz kalıyor, sosyal öğrenme eğrisi var. O yüzden bu yıllara literatürden gelen bilgiyi kullanma isteği, motivasyonu, nitel nicel araştırmalara önem verme isteği olan ve bu farkındalıkla değişim yapmak isteyen herkes aslında erken gelişim yılları savunucusu.
Hı hı.
Çünkü 5 yaştan sonra farklı bir eğitim yaklaşımına da gidilebiliyor. İlkokul başlamış oluyor, okul hayatı devam ediyor ve fakat daha erken yılları aldığımızda anne karnından ebeveynle etkileşim, evin içinden büyüyen bir öğrenme var. Ve bu öğrenmede parametreler var. Ebeveyn, sosyal öğrenme, çevre, bu yılları ve bu ekosisteme hitap eden, geleceği için maksimum potansiyeli için çalışmaya heves eden öğretmen, ebeveyn, girişimci, işbirliği, herkes erken gelişim yılları savunucusu olabiliyor. Yine altını çizdiğim gibi literatürden gelen bilgiyi fark yaratma, üretme hedefiyle kullanan ve o çözümü de uygulayan herkes erken gelişim yılları savunucusu aslında.
Peki Elaves'in bu felsefesinin dışında benzerlerinden ayıran en önemli özellik ne?
Burada evet, Elaves'in son kullanıcısına bu vizyonun etrafında temas eden ürün ve çözümlerine bakmak lazım. Biz bu ekosistemde oyuncu olarak hassas yıllar için geliştirdiğimiz ekransız akıllı oyuncağımızı bir arayüz olarak kurguladık. Kullanıcı araştırmalarından gelen yorumlarla, analizlerle gelişti Sunny ve ekransız akıllı bir oyuncak. O yüzden rakipleriyle karşılaştırdığımızda ki farkındalık gittikçe artıyor global olarak. Ebeveynler de artık ekranlarla büyütmek istemiyorlar. Buradaki tanıların ve çıktıların çok farkındalar. O yüzden bizim farkımız yaşa göre de değil, çocuk gelişim ritmine, literatürdeki çocuk gelişim dönemlerine göre bir fonolojik içerik seti. O yüzden bir metodolojiye, bilimsel tabanlı bir metodolojiye bağlı olmamız fark yaratıyor. Ve bunu güvenli bir ekosistemin içine hapsetmiş olmamız fark yaratıyor. Çocuğun gelişim ritmine eşlik ediyor Sunny aslında ve burada yine ekosistemin altını çizmemdeki sebep ebeveyni yalnız bırakmıyoruz. Yani onun kaygılarının, düşüncesinin o da merkezimizde. Ona da bir mobil uygulama ki oyuncağın yönetimi yine mobil uygulamadan yapılıyor. İhtiyaçlarını, aktivite önerilerini metodolojiden, bu bilişsel gelişim yolculuğundan faydalanabileceği yöntemleri gösteriyoruz. Aynı zamanda zaten Sunny'nin yönetimini, Sunny'den daha fazla içerik dinlemeyi de bu application aracılığıyla, Elaves application aracılığıyla da yapabiliyor.
Harika. Bildiğim kadarıyla bir de çok hızlı globalleşmiş bir girişimsiniz. Bu süreç nasıl başladı? Nasıl şirketleşme kararı aldınız İngiltere'de? Birazcık bunlardan bahseder misiniz?
Tabii aslında dil bariyeri de olmayan, bizim içeriklerimiz çok dilli.
Dil öğrenme yatkınlığı oluşturma hevesiyle de zaten bu çok dilli metodolojiyi kullandık. Çünkü bu kadar öğrenmenin gerçekleştiği, nöral bağlantıların kurulduğu yıllarda beyin gelişimini dil ayrı, matematiksel düşünce ayrı, soyut ayrı düşünemeyiz. Bu girift bir yapı. Elaves dil bariyersiz doğduğu gibi marka olarak da global doğdu. Çünkü vizyonu globaldi. Yani aynı pain pointlere, aynı derde çözüm önerdiği için ekranlar beyin gelişimi için zararlı. Bizim bu yıllara ekransız yaklaşmamız lazım ve globalleşen hani dünyada tek dilli bir maruziyet değil, çok dilli içeriklerinde olması lazım. O yüzden tabii ki güçlü olduğumuz yer sosyoekonomik olarak en güçlü, en bilgili olduğumuz Türkiye oldu.
Hı hı.
Türkiye'de doğduk. Fakat paralelde global araştırmaları da yürüttük. Yani bizi biz yapan ebeveynlerin verdiği tepkilerin aynı oluşu, literatürdeki bilgiyi kullanmanın yarattığı fark da öyle. O nedenle paraleldeki araştırmalarla beraber İngiltere şirket olarak da vizyonumuzu yansıtan bir pazar fırsatı da olan bir yerdi bizim için. Ki bizim hassasiyetimizi de taşıyan bir coğrafya, regülasyonlar, çocuk data güvenliği açısından. Bu nedenle İngiltere'de de şirketimizi kurmuş olduk. Oradan da yine hedef pazarlarla beraber globalleşme, ölçeklenme sürecimiz de devam edecek.
Mükemmel. Peki bu uluslararası pazarda çocuk gelişimi ve teknolojiye nasıl bakıyorlar? Yaklaşımlarındaki farklılıklar var mı?
Aslında ebeveyn çok yani duygusal mekanizma ve rasyonel düşünce olarak baktığımızda bizim hedef kitlemiz ebeveyn. Yani son kullanıcılarımız 0-5 yaş arası çocuklar. Fakat onlar için ellerinden gelen şeyin en iyisini yapmaya çalışan kişiler anne babalar ya da onların o işte az önce bahsettiğim habitattaki sosyal etkileşen kişiler.
Hı hı.
Bir öğretmen de devreye girmiş oluyor çünkü. Okul öncesi eğitim veren bir atölyedeki eğitmen de devreye girmiş oluyor. O yüzden bu topluluğun hitap ettiği son kullanıcılar, kişiler, ebeveynler, öğretmenler, bir çocuğa temas eden herkes. O yüzden kaygılar çok ortak. Ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Zaten bu global bir şey. Ya da akademideki bir bilginin ekoller var. Farkındalık yaratıp etkisini görebiliyorlar. Yani robotik yaklaşım, eğitimde teknoloji, yapay zeka gittikçe artıyor ve öğretmenlerin de ebeveynlerin de işlerini kolaylaştırabiliyor optimizasyon açısından. Fakat bunun güvenlik kaygısı yine doğru soruları sorduğumuzda global. Çocuklarının güvenliği global. O yüzden ekransız akıllı oyuncaklar hızla büyüyen bir pazar. Eğitim teknolojileri de öyle. Ebeveynler açısından farkındalık Farkındalığın da arttığı, teknolojinin güvenli olduğu sürece adapte olduğu ya da kullanılabilir olduğu bir gerçeklikten bahsediyoruz. Bizim araştırmalarımız, okuduğumuz raporlar bu yönde. Pazar açısından da eğitim teknolojileri, bu erken çocukluk eğitimi de keşfedilmeyi bekleyen pazarların olduğu da bir alan. Hatta 2030'da erken çocukluk eğitimi 467 milyar dolara pazar verisi olarak da ulaşacak. Bu hala bu edutainment, eğitici fakat entertainment'ı da kapsayan, teknolojik olarak gelişmeye çocukla, hatta çocuktaki bireysel farklılıkları da gözetmek, yani dinamik yapılar, statik yerine dinamik yapılar da gittikçe artacak.
Peki Elaves'in arkasındaki yapay zeka nasıl çalışıyor? Ekransız bir oyuncak diyoruz.
Yani Elaves'in arkasında gördüğümüz zaman çünkü güvenli ve böyle yine son kullanıcılarımızın diş kaşıyıcı gibi görebilecekleri ya da bir speaker olarak görebilecekleri bir ürün. Fakat içerisinde patent başvurulu bir metodoloji ve sistem var Elaves'in. Bu da çocukların bilişsel gelişim aşamalarına göre işitsel dünyayı sunabilmek. Yani çocukların, hatta bu da bir ayrı TÜBİTAK projesi bizim yürüttüğümüz, bireysel dikkatlerini, öğrenme mekanizmalarını da alan bir gelişim sunmak. O nedenle buradaki yapay zeka içerik yönetimine karar verme değil, çocuk gelişim dönemlerine göre algoritmamızı optimize etmek için kullandığımız bir yöntem. Yani yaştan öte ay ay fark ettiğimiz gelişimsel parametreler var. O parametrelere ve çocuk, ebeveyn çok iyi bir gözlemci. Ondan biz data alıyoruz çocuktan almak yerine. Ebeveynden aldığımız datayı yorumlarken çocuğa özel işitsel dünyayı sunup sonra da güncellemeye devam ettiğimiz, çocukla beraber büyüttüğümüz kısımda algoritmamızda yapay zekayı kullanıyoruz.
Peki gelişim diyorsun. Bu ekransız ve akıllı oyuncak Sunny çocuk gelişimini nasıl destekliyor?
İşitsel hafızayı tetikleyerek destekliyor. Çünkü baktığımız zaman ekranı bu yaş diliminde kullanmıyoruz. Yani görsel, işitsel, dokunsal, yaparak öğrenme, oynayarak öğrenme, söyleyerek öğrenme birçok ekol var. Sunny burada anne karnından başlayabilen bir metodolojiye sahip. Çünkü kulak gelişimi 6. ay itibariyle başlıyor ve biz fonolojik ritimdeki hem de eğitici ögeleri içeren bu ritimlerle aslında ona uygun bir içerik dünyasıyla başlıyoruz. Ebeveyn bunu mobil uygulamayı indirdiğinde keşfetmeye, metodolojiyi de okumaya başlıyor zaten.
Bu dönemden sonra Sunny bir bebeğin ilk arkadaşı olmuş oluyor. Hem de ilk akıllı arkadaşı olmuş oluyor ve onunla büyümeye devam ediyor. Bu işitsel dünya öğrenme eğrisine, onun soyut düşünme gelişimine göre şekilleniyor. En başta çok daha basit ama akılda kalıcı şarkılar, hikayeler, yemek yeme ritüeline eşlik eden bir işitsel dünyadan biraz daha karmaşık konseptleri büyüdükçe duyabildiği bir evrene evriliyor. O yüzden ilk akıllı arkadaşı olmuş oluyor ve onunla dans, oyun, uyku, keşif eşlik eden her dilde bir arkadaş oluyor. Ebeveynlerin de Elaves App bu yolculukta kılavuz olmuş oluyor.
Peki girişimcilik yolculuğuna geri döndüğümüzde seni bu süreçte en çok zorlayan şey neydi?
Her girişimcinin her insanda olduğu gibi gri alanlarla mücadele etmesiydi. Yani belirsizliklerin çok olduğu bir dünya. Fakat orada paralel yapılar kurgulamak, riski önceden analiz etmek, yedek planlarla gitmek benim gri alanları azaltmama sebep oldu. O nedenle konfor alanından çıkmak diyebilirim. Çünkü gerçekten yönetilemeyen parametreler de var. Ülke olabilir, finansal yeni gelenler olabilir, yani global anlamda da öyle. Girişimin doğasında iş modelinden kaynaklanan belirsizlikler olabilir. Yedek planlar, tecrübe eden birinden çok dinleyerek o datanın kullanılmasıyla aşılan bir zorluk oldu.
İyi tarafına bakarsak peki destek aldığın mecralar, ilham veren kişiler, işbirlikleri oldu mu?
Ben bireysel olarak da şeyi çok seviyorum. Yani yaşamadan öğrenebileceğim bir durum varsa onu iyi dinlemeyi, iyi sorgulamayı çok seviyorum. Çünkü teorik olarak araştırabileceğimiz bir dünyaya maruz kalıyoruz şu anda. Hani ki teknolojinin gelişmesiyle de beraber hepimiz bir yerde ChatGPT ile uyanmaya başladık. Yani hani best friend'im olarak peki bunu nasıl yapayım? Sence şu nasıl olmalı? Peki bu bilgiyi bana daha derli toplu verir misin? O yüzden teknoloji de bu kadar gelişirken teorik bilgi hep orada. Tamam, biz onu gidip alıp kullanmasak da orada olduğunu biliyorduk geçmişte ama şu an kullanabiliyoruz ve çok yakınımızda. O yüzden orada olmayan bir bilgi var. Sosyal olarak öğrenebileceğimiz ve doğru soruları sorduğumuzda aradaki cümlelerden alabileceğimiz bilgiler. O yüzden ben girişim yolculuğu dinlemeye bayılıyorum. Yani sizin yaptığınız şey de çok kıymetli bu anlamda. Yani bu tarz platformlar benim Soruların arasında içgörümü yansıtan, tecrübemi yansıtan ve bir teorik bilgiyle gidemeyecek bir şey. Ve ben yaşadıysam başkası yaşamayabilir. O yüzden yolculukta girişim hikayesi, mentorların deneyimleri, bizim spesifik bir problemimize yaklaşımları, kuluçka merkezleri, TÜBİTAK, KOSGEB gibi platformlar çok kıymetliydi ve destek oldu. Biz böyle sayısını vermek istemeyeceğim mentorluk almışızdır. Yani ekip de ben de öyle ama bireysel o hikayeleri hiç kaçırmıyoruz. Yani kullanıcı araştırmalarımızda ebeveynlerimize öyle sorular soruyoruz. Tanıştığımız girişimcilere, eğitimcilere, o ekosistemdeki çeşitli kişilere bol bol tecrübe odaklı soru soruyoruz. Bu da bizim aslında hem ilham almamıza sebep oluyor hem de sürecimizi kolaylaştırıyor. Onun dışında tabii bireysel çok ilham aldığım kadın, üretken kadın oldu bu zamana kadar ve felsefelerini de benimsedim aslında. Türkan Saylan bunlardan biri. Hala da ilham olmaya devam eden Maria Montessori öyle bir ekol ve çalıştığım alanda Elaves'te ilham aldığım bir ekol. İçgörüyü yine literatürdeki bilgiyle eğiticiliğini araştırabileceğimiz bir ekol yaratmayla da çok ünlü. O yüzden üreten kadınlar, böyle ayrım yapmış oluyorum ama bana bireysel olarak çok ilham oluyorlar.
Tam bu sorunun ve yanıtın üstüne tecrübe aktarımı için aslında yurt dışına açılmak isteyen girişimcilere ne söylemek istersin?
Yurt dışının altını böyle çizmek isterim. Yani çünkü bu girişim yolculuğu harika bir fikir, mükemmel bir çözümden öte gerçekten çözmek istediğimiz şey bir sorun mu? Bu sorun global mi'nin altını çok çizilmesi gereken, hatta daha da öte fikri valide ederken nasıl yönettiğimizle alakalı bir şey. Yani mükemmel fikirler iyi uygulanamayabilir. İyi uygulamalar gerçekten bir sorunu çözmüyor olabilir. O yüzden bu çok holistik bir yapı. Kendimize de tekrar tekrar not aldığımız bir durum. Yani doğası gereği değişebiliyor bir şeyler ama büyük resimde ısrarcı oluyor muyuz? O büyük resmi yönetirken gerçekten bir sorunu çözdüğümüz ve global bir sorunu çözdüğümüzü biliyor muyuz? Kendime aldığım notlarım da arasında gerçek bir sorunu çözelim. Kullanıcımızı, sorununu çözdüğümüz kişiyi merkeze alalım ve tanıyalım. Ve data toplamaya devam edelim. Bu çünkü execution. Bu sadece fikir aşaması değil, nasıl yönettiğimiz, nasıl yürüttüğümüzle alakalı bir konu. O yüzden de onu iteratif, döngüsel yapmaya da devam etmemiz gerekiyor bence.
Bir soruna çözüm yaratıyor olmak en önemli nokta diyorsun.
Çok önemli nokta. Bugün çünkü temel bir ihtiyaca yönelik ürünler, çözümler var ve bunların hepsi aslında Fark edilen ya da fark edilmeyen gerçek sorunlara üretilmiş çözümler. Yani sürdürülebilir bir döngü için de bu böyle.
Peki Elaves'in önümüzdeki 5 yıldaki vizyonu ne? Hem Türkiye'de hem globalde nerede görüyor?
Biz erken çocukluk eğitiminde buradaki metodolojilerde öncü olmak istiyoruz. Olacağız da. O yüzden biz bu ekosistemi büyütmeye, buraya çözümler üretmeye devam edeceğiz. Yine literatürden gelen, araştırmalarla desteklenen, araştırmalarını yürüttüğümüz, devam ettirdiğimiz, burada global olarak bu metodolojilerde Elaves dendiğinde erken çocukluk gelişimi için güvenli teknolojik çözümler akla gelen bir yapı kurgulayacağız. O yüzden bu 5 yıldaki hedefimiz hedef pazarlarda konumlanarak kullanıcımızı merkeze alan araştırmalara devam eden ve buradaki çözüm ürün ailesini büyüttüğümüz bir yolculuk.
Harika. Peki son sorum, Venture Vibe gibi aslında biraz bahsettin ama Venture Vibe gibi içerik odaklı platformları ekosistem açısından nasıl görüyorsun?
Ben çok kıymetli buluyorum. Çünkü birçok girişimci fikir aşamasından daha ileriki aşamaya buradaki tecrübeleri öğrenirken bahsettiğimiz gibi o cümle arasındaki tecrübe aktarımı, bilgi birikimi kıymetli oluyor. Elaves'in metodolojisinde de olan böyle bir bilimsel gerçeğe de episodik memory, gerçekten o podcastleri dinlemekteki gibi biz bazı bilgilerin gelip geçtiğini, aktığını düşünüyoruz. Ama bizi gerçekten motive eden bir konuda deneyime, görsel etkileşime maruz kaldığımızda o bir şekilde vücudumuzun kaydettiği duyusal olabilir, görsel olabilir, insight oluyor. O yüzden bu tarz platformlar, içerikler ve bir motivasyona cevap veren platformlar hem izleyiciler açısından hem de katılan kişiler açısından çok çok kıymetli. Çünkü günün sonunda ekranlardan izliyoruz gibi geliyor ama temas ettiğimiz kişiler insan. Yani karşımızda olan, ekranın karşısında olan kişiler de insanlar ve biz fiziksel olmasa da motivasyonel olarak ortak bir noktada buluşmuş oluyoruz. Bunu da bu platformlar aracılığıyla yapmış oluyoruz.
Çok teşekkürler. Hem Elaves'in bu ilham verici öyküsünü paylaştığın için hem de birçok girişimciye deneyim aktardığın için çok sevindik. Memnun olduk. Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Ben de çok memnun oldum. Görüşmek üzere. <laughs>